Evet, Yırtık Mikrofon dinleyicileri, izleyicileri hepinize merhabalar. Bugün on bir Mayıs Perşembe. Malum Muharrem İnce bugün adaylığından çekilmeyi açıkladı. Halkımıza soracağız bakalım Muharrem İnce neden adaylıktan çekildi? Halk bu konuda ne biliyor? Kaset olayları gerçek mi? Yalan mı? Ee, veya halkın ne kadar bir şeyler bildiğini test edeceğiz. Hadi bakalım izleyelim. Efendim merhaba. Bugün Muharrem İnce e, adaylığından çekildiğini açıkladı. Bu konuda bir şeyler biliyor musunuz? Ne söylemek istersiniz?
Valla kendisinin seçmenlerinin biraz düştüğü için, daha doğrusu çıktığı bazı e, sosyal medya programlarındaki çelişkili ifadeleri, ondan sonra söylediklerini söylemedim dediği için oy oranı bayağı bir kitlesel olarak düştü. İstatistikler olarak da zaten ortada. Yani çekilmesi Millet İttifakı'na yaradı diye düşünüyorum. Bir de bazı söylentiler çıktı hakkında. İşte Erdoğan'a şey yapıyor, yancılık yapıyor, onun tarafından oy alıyor falan diye. Onurlu bir hareket yaptığını düşünüyorum ama geç kaldı bence. Son üç gün kala yapılmamalıydı. Daha erken yapması gerekiyordu bu hareket.
Kaset olayları vesaire çıktı. Bunu yalanladılar. Bu konu hakkında herhangi bir bilginiz var mı?
Vallahi Devlet Bahçeli için de aynısını diyorlar da o konuda görmeden bir şey diyemem şimdi. Kimsenin hakkına giremem. Vardır ya da yoktur bir şey diyemem. Vallahi bu kaset olayları hakkında şimdi çok söylenti var. Bazı siyasetçiler için de geçerli. Devlet Bahçeli olmak üzere başta. Ama yani doğruluğu var mıdır, gerçekliği var mıdır bilemiyoruz. Tabii sosyal medyada bir şey söylendi mi üst üste katlanarak gidiyor. Bilemiyorum doğruluğu var mıdır yok mudur.
De, deveyi kulak kulağa deve yapıyorlar.
Aynen. Bizim halkımız sever öyle şeyleri.
Abartıldığını düşünüyorsun.
Abartıyı sever. Olmayan şeyi oldu göstermeyi sever. Yapılan iki icraatı on icraat gibi göstermeyi sever.
Yani olayların abartıldığını düşünüyorsun.
Olayların abartıldığını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim merhaba. Bugün Muharrem İnce'nin adaylığından çekilmesini izledik. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir genç olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Oylar nereye kayacak?
Muharrem İnce gençlerin de tercih ettiği bir partiydi. Ondan dolayı çekilmesini ben doğru buluyorum. Ee, diğer ittifakları da oy böldüğünü düşünüyordum ben gayet. Ya ciddi bir şekilde oy böldüğünü düşünüyordum. Ben benim tercihim muhtemelen Muharrem İnce tarafından olacaktı. Çekildikten sonra İYİ Parti'ye geçtim. İYİ Parti'ye geçmemle yani düş yani görüş olarak geçmemle düşüncelerim İYİ Parti gençlere çok önem veriyor. Bu parlamenter sistemin değişmesi için şimdilik tercihimiz bu yönden olacak. Bundan dolayı Muharrem İnce'nin çekilme durumu yani doğru buluyorum. Ben gayet doğru buluyorum. Kendinde e, kazanamayacağını bence biliyordu. Ondan dolayı böyle çekilmesi kendisinin de gururunu incitmeyeceğini düşünüyorum.
Peki sizce neden çekildi? Hani sebebi neydi acaba?
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben kaset maset diye duydum e, Twitter'da.
Yalanladılar. Biz gördük haberleri de.
Ya yalan yalan doğru. doksan dokuz depremin zamanında da böyle bir olay çıkmıştı. Ee, şey Deniz Baykal'ın böyle içki videoları falan çıkmıştı. Ondan dolayı yani bunun ben doğru karar olduğunu düşünüyorum. Cidden yani yalan olsa bile çık Yani bence bu bundan dolayı istifa et, çekildi, seçimden dolayı.
Siyasi baskı var diyorlar dış taraftan, yani diğer partiler tarafından da biraz baskı gördüğünü ve dışlandığını söylüyorlar.
Abi bir parti başkanı bana göre hiçbir zaman geri çekilmemesi lazım. Davasından vazgeçmemesi lazım. Bu davaya gönül verdiyse bu davadan vazgeçmemesi lazım. Ya bu davadan vazgeçtikten sonra nereye kadar gelir bilemem. Bana göre e, Muharrem İnce kin üzerine kurmuş partiyi. C H P kindarlığıyla kurmuş. Benim görüşlerim böyle Muharrem İnce'nin çıkmasıyla ilgili.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Eyvallah.
Rica ederim, sağ olun.
Muharrem İnce adaylıktan çekildiğini açıkladı. Hani ne olmuş olabilir sizce? Neden çekilmiştir?
Bence baskı yapılmıştır.
Baskı yapıldığını söyledi zaten.
Yani başka da söyleyecek bir şey bulamıyorum ama çekilmesi doğru olmadı bence. Ama
Yani ne yapılabilirdi sizce bir vatandaş olarak?
şu an çekilmeseydi daha iyi olurdu ama yani kendi kararı, bir şey de diyemiyorum şimdi. Ne diyeyim siyaset konusunda saygı, saygı duyuyorum.
Çok bir bilgim yok mu?
Çok da konuşmam ama siyaset biliyorsun karışık bir şey.
Abi yani şey değil. Kimin görüşü, yani herkesin görüşü kendinedir ve kimse karışamaz. Özgür ifade özgürlüğü var. Sizce oy pusulalarındaki Muharrem İnce'ye basılan oylar sizce kime gider?
Vallahi aklımdan bir şey geçiyor ama bunu burada söylemek doğru olur mu? AK Parti'ye gider.
AK Parti'ye gidebilir diyorsun.
Gidebilir.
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 Evet.
Gidebilir diyelim biz ona.
Peki, çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Efendim bugün bildiğiniz gibi e, bir Cumhurbaşkanı adayı adaylıktan çekildiğini açıkladı Muharrem İnce. Ne düşünüyorsunuz halk olarak bu konuda, nasıl görüyorsunuz?
Yani şu an halk olarak şunu söyleyeyim. Yani bu karar bir anda oldu. Seçime iki üç gün kala olması biraz insanların aklında şüpheci bir tabii soru işaretleri bıraktı.
Soru işaretleri bırak.
Ha bu vatanımız, milletimiz için en hayırlısı olmasını dilerim. Yani şu an takip ettiğim kadarıyla şey var. Oylar sayılacakmış. Ee, ikinci tura kalırsa da mazbatası verilmeyecekmiş.
Evet.
İkinci tura kalmayı biraz daha belki bu sürükleyebilir ama vatanımız, milletimiz için en hayırlı olmasını tez zamanda pazartesi günü inşallah devletimizin başına en hayırlı olanı geçmesini isteriz.
Peki efendim, e, iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce aslı var mıdır?
Ya hiç bilmiyorum yani, iddia hakkında yorum yapmak istemiyorum. Yani hani görmediğim bir şey hakkında.
Peki sizin gördüğünüz kadarıyla siyasal bir baskı var mıydı Muharrem İnce'ye karşı?
Yoktu aslında yani. Muharrem İnce önceki Cumhurbaşkanlığında da hani başa başa gelmiş biriydi.
Halk tarafından seçilmiş birisiydi.
Bilmiyorum. Tabii tabii. Halk tarafından seçilmiş biriydi. Hani bu şey oldu. Bakalım hakkında milletimiz için en hayırlı olan nasip etsin.
Peki. Sizce doğru buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Sadece doğrudur veya yanlıştır ayrılmasını.
Yani ayrılmasını hiç bilmiyorum.
Görüşle belirtme, belirtmek istemiyorum da diyebilirsiniz yani.
Yani eğer belki kendi şahsi kararlarıysa, ya Deniz Baykal gibi mesela böyle bir olay varsa veya başka bir şey varsa tabii Kendi özgür iradesiyle demek ki ben milletimin huzuruna yani alnı ak şekilde belki çıktı veya çıkamadı. Kendi fikri yani, beni ilgilendirmez yani. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eyvallah. Hocam merhabalar. Bugün biliyorsunuz gündemde Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylarından bir tanesinin çekilmesi gündemde. Bu konuda halk ne diyor? Vatandaşın görüşü ne? Biliyorlar mı, bilmiyorlar mı? Biraz bilgi alalım dedik. Buyurun.
Ben olaya çok daha farklı bakıyorum. Yani bunu demek siyasetçilerin içerisinde böyle tapeler, böyle kasetler var ve bu kasetler kimlere nasıl bir şantaj şeklinde yorumlanıyor ki insanlar böyle bir anda Cumhurbaşkanlığından bile vazgeçebiliyorlar. Bir türlü anlamıyorum. Tabii ki Muharrem İnce'nin ayrılması bazı insanların faydasına, bazı partilerin faydasına, diğer partilerin faydasına değil. Ama şimdi vatandaş olarak ben düşünüyorum ki şu anda kime ne çıkacak? Siyasetçilerimize de mi güvenemeyeceğiz? Evet, bir özel hayatıdır, bir şeyler yaşamıştır, yapmıştır. Ama bunu servis etmenin, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı adayı olan bir insan. Bu insan nasıl olur da böyle bir şeye sürüklenebilir? Seçime üç gün kala nasıl böyle bir şey yapılabilir?
Yani şantaj yapıldı diyorsunuz yani.
Şantaj yapıldı, kesinlikle şantaj yapıldı. Yani yapılmaması gereken, olmaması gereken şeyler. İnsana nasıl denir? Bel altından vurmak budur. Bel altından vurmak budur.
Peki özel hayatın gizliliğinin ihlal edildiği söyleniyor bu konuda. Hani birileri şantaj yapmak için özellikle yaptığını söyleniyor.
Tabii ki kesinlikle özel hayatın bence ihlaline giriyor. Çünkü yani özel hayatı bir vardır, yani gönlü vardır, sevdiği vardır, geçmişten gelen vardır.
Olabilir, belki sevgilisi var, belki metresi.
Bu toplumumuzda olan şeyler, birçok şeyler vardır. Efendim, e, Suriyeli halkı var. Her birinde üç eş, dört eş var. sekiz on tane çocuk var. Ha bunların da çekin. Bakın, bu ülkede onlar Cumhurbaşkanı adayı değil ki.
Ama ama böyle giderse beş sene sonra bizim halkımızı geçecekler.
Sığınmacı. Aynen, bizim halkımızı maalesef geçecekler.
Ve aday olsalar Cumhurbaşkanı da olurlar, kimse bir şey diyemez yani.
Olacaklar çünkü nüfusları şu anda e, Türkiye nüfusunun yüzde yirmisine tekabül ediyor. on üç milyon sığınmacı Suriyeli'den bahsediliyor. beş altı milyon diğer ülkelerden bahsediliyor. Demek ki yüzde yirmi bizim ülkemizde bizim e, ekmek paramızı
Top, toprağımızı, hakkımızı.
gasp eden, hakkımızı gasp eden, gençlerimizin iş hakkını gasp eden on üç milyon diye geçiyor sığınmacı var bu ülkede. Yani kime yazık? Bize mi?
Çocuklarımıza yazık, başka hiç kimse değil.
Biz onlara e, yazık diye, savaştan çıktılar diye misafir olarak kabul ettik. on iki yıl oldu. on iki yıldır yani misafirin arsızı bunlar herhalde. Ee, bitti, bitti.
Misafirlik bitti ama değil mi hocam?
Kesinlikle Sinan Oğan, Ata İttifakı, Zafer Partisi, milliyetçi sadece kalmış tek parti olarak görüyorum. Ne Hüdapar'a sıkıştı dedikleri gibi, ne de gitti H D P'ye sıkıştılar. Milliyetçi, Atatürkçü, bizi savunabilecek, bizim ülkemizi yönetebilecek, Türklüğün, Türklere Türklüğü yeniden hatırlatacak tek bir ittifak olarak görüyorum.
Sinan Oğan'ın da çekilebileceği hakkında küçük bir söylenti yayıldı. Böyle bir ihtimal var mı hiç?
Ee, Twitter'dan ben de takip ediyorum. Kendisi bizzat açıklama yaptı. Böyle bir şeyin olmayacağını açıkladı. Ve akşam e, tekrar televizyon programına Fatih Altaylı zannedersem e, kabul ediyor.
Oraya konuk olacak.
E, konuk olacak. Ben e, Cumhurbaşkanı'nın da bir şeyi var, e, iptal olur. Fatih Altaylı iptal eder diye düşünüyordum. Fatih Altaylı da e, açıklama yaptı. Dedi ki Sinan Oğan yirmi iki otuzda dedi. E, konuk edeceğiz dedi. Bu da büyük bir gelişme ve şöyle e, Sinan Oğan'ı tanımayan çok insan var. Bu sayede bari yani tanımış olur.
Tabii tabii söyleyebilirsiniz istediğiniz, sorun yok yani.
Kesinlikle bu sayede Türkiye'de inanın bilmeyen çok insan var. O insanlar bari görmüş olur. Çünkü bugün ben inanıyorum ki Türk halkı televizyon başında olacak. Herkes ee, tabii böyle belden alta vurmalara çok özenle bakarız. Ahlaktan dolayı, genel ahlak durumundan dolayı özel olarak bakarız. Kesinlikle ve kesinlikle bütün Türkiye televizyon başında bu olayın detayına inmeye çalışacaklar. Ama bu arada Sinan Başkan'ı da görecekler. Cumhurbaşkanı'nı da görecekler. Keşke herkes tarafsız, herkes eşit şartlarda şu yarışa girebilselerdi diye düşünüyorum.
Ümit ediyoruz ki halkımız bu seçimden halk olarak kazanmış olarak çıkmasını ben de ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum söyledikleriniz için, bilgi verdiğiniz sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.